Merhaba. Şimdi Thomas More'un Ütopyası dendiğinde aklınıza ne geliyor? Herhalde mükemmel bir ada, değil mi? Ama biz bugün oraya gitmeyeceğiz. Hayır, biz kitabın en sarsıcı, en can alıcı kısmına bakacağız. Ütopya'nın kendisine değil, o adanın neden gerekli olduğunu anlatan bölüme. More, gizemli bir gezginin ağzından 16. yüzyıl toplumunun adeta bir röntgenini çekiyor ve inanın bana gördükleri hiç de iç açıcı değil. Vay, sürüyle hırsız yaratıyor, sonra da onları cezalandırıyorsunuz. Daha ilk başta Raphael Hythloday karakteriyle, yani kitabın ana eleştirmeniyle tanışıyoruz ve ortaya bu inanılmaz iddiayı atıyor. Düşünsenize, bir toplum düşünün ki önce suçluyu kendi elleriyle yaratıyor, sonra da onu cezalandırarak kendini aklamaya çalışıyor. İşte bu, bütün tartışmanın başlangıç noktası. Peki bu analizi nasıl yapacağız? İşte yol haritamız. Önce Thomas More kimdi, nasıl bir dünyada yaşıyordu ona bir bakacağız. Sonra o gizemli gezginle tanışıp onun gözünden hasta bir krallığın teşhisini dinleyeceğiz. Suça getirdiği radikal çözümlere, filozofların siyasetteki rolüne ve en sonunda da evet, tüm kötülüklerin kökeni olarak gördüğü o şeye geleceğiz. Hazırsanız bu 500 yıllık teşhise dalalım. Hadi zamanda geriye gidelim. 16. yüzyıl İngiltere'si, yani büyük sosyal ve ekonomik çalkantıların olduğu, düzenin sarsıldığı bir dönem. İşte bu fırtınalı denizin tam ortasında bir adam var. Sir Thomas More. Hem çok dindar hem de politikanın tam göbeğinde bir isim.
More'un hayatına şöyle bir bakınca durumun ironisi hemen yüzünüze çarpıyor. Bakın bu adam sıradan biri değil. Parlamentoya giriyor, kralın en güvendiği adamlardan biri oluyor, Hollanda'ya gidip Ütopya'yı yazmaya başlıyor ve sonra İngiltere'nin en tepe noktasına, Lord Şansölyeliğe yükseliyor. Yani eleştirdiği sistemin ta kendisi, zirvesi. Bu yüzden Ütopya'yı okurken aklınızda bulunsun. Bu dışarıdan ahkam kesen birinin değil, sistemin kalbindeki bir adamın içeriden yaptığı bir ifşaat aslında.
Peki hikaye nasıl başlıyor? More Anvers'te, yani o dönemin işlek bir liman kentinde ilginç hatta esrarengiz bir adamla tanışıyor. İşte bu karşılaşma her şeyi başlatacak. Karşınızda Raphael Hythloday. Kendisi bir filozof, bir dünya gezgini. Hani o meşhur Amerigo Vespucci var ya, onunla yelken açmış. Hayal bile edemeyeceğimiz yerler, toplumlar görmüş. Bir de küçük bir detay, Hythloday ismi Yunanca'da saçmalık uzmanı gibi bir anlama geliyor. More burada bize bir göz kırpıyor aslında. İşte Avrupa'nın tüm saçmalıklarını bize bu adam anlatacak.
Evet, teşhis başlıyor. More, Raphael karakterini bir nevi stetoskop gibi kullanarak kendi toplumunun kalbini dinliyor ve duyduğu ilk şey endişe verici bir ritim bozukluğu. Her yeri sarmış bir suç salgını.
Hayal edin, dönemin en güçlü isimlerinden Kardinal Morton'un evinde bir ziyafet. Herkes keyifli. Derken Raphael ortaya çıkıp bombayı patlatıyor. İnsanlar neden bir somun ekmek çaldı diye asılıyor ve daha da önemlisi bu vahşet neden hiçbir işe yaramıyor? O dönemde hırsızlığın cezasının idam olduğunu düşününce bu sorunun ne kadar cüretkar olduğunu anlıyorsunuz.
Rafael'e göre sorun cezanın kendisi değil. Sorun insanları o suça iten sistemin ta kendisi. İşte bu çitleme olayı tam bir domino etkisi yaratıyor. Bakın nasıl. Soylular yün ticaretinden daha fazla para kazanmak istiyor. Bunun için ne lazım? Daha çok koyun. Koyunlar için ne lazım? Daha çok otlak. O otlakları nereden buluyorlar? Köylülerin ortak kullandığı arazileri çitle çevirerek. Topraksız kalan çiftçi ne yapacak? Ailesiyle birlikte şehre göç ediyor, işsiz, evsiz kalıyor. Ve en sonunda hayatta kalmak için çalmaktan başka çaresi kalmıyor. Sistem kendi suçlusunu kendi yaratıyor.
Eskiden pek uysal olan koyunlarınız, şimdi o kadar obur ve vahşi olmuşlar ki insanları yiyip yutuyorlar. Ne kadar güçlü bir metafor değil mi? Koyunlar, yani o dönemdeki sermaye, kar hırsı, insanları, yani çiftçileri, halkı resmen yiyip bitiriyor. Evlerinden, topraklarından, hayatlarından ediyor.
Ve bu suç üretme makinesinin tek bir parçası yok. Çitleme sadece büyük bir dişli. Bir de şunlar var. Soyluların gösteriş için tuttukları, efendileri ölünce kapı dışarı edilen hizmetkar orduları. Savaşlarda sakat kalıp eve dönen ama kimsenin sahip çıkmadığı gaziler. Ve tabii ki tüm toplumu zehirleyen lüks, kumar, israf kültürü. Bütün bu faktörler bir araya gelince sistem durmaksızın çaresiz insanlar yani potansiyel suçlular üreten dev bir fabrikaya dönüşüyor.
Peki, tamam, teşhis bu, hastalık belli ama tedavi ne? Rafael'e göre çözüm daha fazla idam falan değil. Tam tersi. Adalet anlayışını kökünden değiştirmemiz lazım diyor. Cezalandırmanın ötesine geçip iyileştirmeye odaklanmalıyız.
Bakın, aradaki fark ne kadar net. İngiltere'nin çözümü ne? Hırsızı as, sorunu yok say. Korku sal ama kök nedene dokunma. Peki Rafael'in anlattığı hayali polieritler ne yapıyor? Onlar diyor ki, dur bir dakika. Bu adanın çaldığı malı sahibine geri ödetelim. Kendisini de kamu hizmetinde çalıştırarak topluma yeniden kazandıralım. Yani amaç yok etmek değil, onarmak. Hem kurbanın zararını gidermek hem de suçluyu topluma faydalı bir hale getirmek. Ne kadar farklı bir bakış açısı değil mi?
İşte şimdi kitabın en can alıcı felsefi tartışmalarından birine geliyoruz. Bu, bugün bile sorduğumuz bir soru. Yozlaşmış bir sistemi içeriden değiştirmeye çalışmak mı daha doğru, yoksa kirlenmemek için o sistemden tamamen uzak durmak mı? Yani bir filozof, bir aydın krala danışmanlık yapmalı mı?
Masada iki taraf var. Bir yanda More karakteri, o daha pragmatik, daha gerçekçi. Diyor ki, evet sistem mükemmel değil ama bir filozofun görevi elini taşın altına koymak, krala akıl verip yapabildiği kadar iyilik yapmaktır. Kademeli de olsa bir gelişme sağlamaktır. Diğer yandaysa Rafael var, tam bir idealist. O da diyor ki, hayır, krallar sadece duymak istediklerini yani dal kavukluğu ve savaş planlarını dinler. Sen onlara gerçeği söylediğinde ya seni sürgüne yollarlar ya da görmezden gelirler. O güce yaklaşan kirlenir. Biri içeriden değiştir, diğeri uzak dur, temiz kal diyor. Sizce kim haklı?
Rafael şimdiye kadar sunduğu tüm çözümleri bile yeterli bulmuyor, yasaları değiştirmek, krallara akıl vermek, bunlar ona göre sadece yara bandı. Asıl hastalığın köküne inmek lazım diyor. Ve şimdi o nihai teşhisi koymaya hazırlanıyor. O zaman soru şu: eğer sert yasalar işe yaramıyorsa, ekonomiyi düzeltmek yetmiyorsa, bilgece öğütler bile duyulmuyorsa, o zaman adaletsizliğin en temel, en derindeki kaynağı ne olabilir? Ve işte cevap özel mülkiyet. Evet, yanlış duymadınız. Rafael'e göre bütün sorunun, açgözlülüğün, yoksulluğun, adaletsizliğin kökeninde bu fikir yatıyor. Herkesin kendi malı olduğu, her şeyin parayla ölçüldüğü bir yerde adil ve mutlu bir toplum mümkün değildir diyor. Düşünün, bunu 16. yüzyılda tüm gücün topraktan ve servetten geldiği bir dönemde söylüyor. Bu o zaman için inanılmaz radikal, neredeyse isyankar bir fikir.
Peki bu hastalığın çaresi var mı? Rafael'e göre var. Çünkü o, bu hastalığın kökünün tamamen kazındığı bir yer görmüş, bir ada. Ve o adanın adı Ütopya. İşte kitabın ilk bölümü, yani bu uzun ve karanlık teşhis bizi tam da bu noktaya getirmek için yazılmış.
Böylece Thomas More bizi 500 yıl öncesinden gelen bu devasa soruyla baş başa bırakıyor. Özel mülkiyetin olmadığı bir toplum sahi, böyle bir şey gerçekten işleyebilir mi? Mümkün mü? İşte Ütopya'nın ikinci bölümü tam da bu sorunun peşine düşüyor. Ama cevap ne olursa olsun bu soruyu sormuş olması bile başlı başına bir devrim. Üzerine düşünmeye fazlasıyla değer.